Ağam af buyur. Ağzını bıçak açmaz bilirim ama benim aklım almadı. Vallahi anlamamışım. Latif'in amacı nedir? Bir insan niye teslim eder kızını? Hiç mi düşünmez itibarını?
Nesini aynamadı İlyas? Hı? Kızına bile merhameti olmayanın kimseye merhameti olmaz demeye getiriyor bize. Gözdağı veriyor bize. Gözünüzü dört açın. Bundan sonra hiçbirimiz güvende değiliz.
Sultan Hanım, bunu görmeniz lazım.
Bu haliyle rapor gerçeği yansıtmamaktadır. Yeterli araştırma ve inceleme yapılmadan hazırlanmıştır. Bu nedenle yapılan bilirkişi raporuna itirazımızın kabulüyle barajın inşasının iptalini arz etmekteyiz. Bunda şaşırılacak bir şey görmüyorum. Celal Ağa ve Latif Bey baraj korkusuna birlik olmuşlar, doğru mu anlamışım?
Öyle görünüyor.
Bunlar bir de birbirleriyle husumetli aileler.
Ayrı ayrı yetmezlermiş gibi şimdi birlik olup insanların kaderleriyle oynuyorlar.
Şirket bu itirazla ilgili bizden bir rapor bekliyor Sultan Hanım. O vakte kadar çalışmaları durdurmamızı istediler.
Öyle bir şey olmayacak. Siz çalışmaya devam edin, ben onlara gerekli belgeleri gönderirim.
Yapamayız Sultan Hanım, yapamayız. Şirketin bu konudaki isteği çok net. Durdurmak zorundayız.